Evet, kaydı başlattık. Şimdi <clears throat> geçen derste e, bu baştan almıştık ama sonra arkadaşlarınız hem İbrahim Hoca'ya hem de e, işte şeye oradan idareye söylemişler, çok geriden aldık falan diye. O yüzden biz artık o kadar geriden almayacağız. Ha, ta, kulaklığı da takayım peki. Kulaklığı da takayım. Topraklardan başlayacağız. Çünkü bazı arkadaşlarınız demiş ki e, çok geriden aldık. O yüzden biz topraklarda kalmıştık. Topraklardan devam edemeyiz miyiz dediler. Biz de artık bugün itibarıyla topraklardan <clears throat> devam edeceğiz. Zaten dış kuvvetler oluyor bu topraklar. Toprakları anlattığım zaman erozyon ve heyelan arasındaki farkı da size göstereceğim toprak bitiminde. Ondan sonra akarsularda kalacağız. Akarsuları da diğer dersimize anlatırız artık. Diğer dersimize devam edeceğiz. Akarsular, sonra işte rüzgarlar, buzullar, dalgalar, kıyı tipleri, sonra göller, okyanus suları, gel git filan, onları akıntılar filan anlatıp bu dış kuvvetleri de bitirdiğimizde sadece T Y T kısmında boğazlar ve e, şey nüfus ve yerleşme kalacak. Onları da biz bitireceğiz. Bir taraftan da Didem'le e, T S şeyi T S grupları için şey devam ediyor. İşte kaldığı yerden o da A Y T kısmı devam ediyor. O yüzden de e, bu konular böyle tamamlanacak. Şimdi toprağa hemen başlayalım. Toprak şu, yeryüzünün ufalanmış örtüsüne deniyor. Şöyle de büyüteyim. Toprak yeryüzünün ufalanmış örtüsüne deniyor. Toprak içindeki bitki artıklarından oluşan organik kökenli maddelere de humus deniyor. Humuslu topraklar nasıl olur dersek verimli olur. Tabii toprağı oluşturan nedir dersek toprağı oluşturan kimyasal çözülme. Çünkü üç tür çözülme vardı. Bunu tekrar söylemeyeyim diyecektim ama burada yazdığı için hemen söyleyelim. Üç tür çözülme var. Bunlardan ilki mekanik çözülme, çöllerde olan, sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde olan çözülme. Özellikle bizim ülkemizde iç bölgelerde görülen çözülme. İkincisi kimyasal çözülme. Kimyasal çözülme de suyun ve e, sıcaklığın fazla olduğu yerlerde, ekvatoral bölgede, Muson Asyası'nda, Türkiye'de, Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege'de, Marmara'da görülen çözülme. Fiziksel çözülme sonucunda genellikle kum oluşurken kimyasal çözülme sonucunda da genellikle toprak oluşuyor. Kumla toprak birbirinden çok farklı. Toprak daha ince taneli, toprak içerisinde bitki artıkları var, canlı artıkları var. İşte sıva yapmaya yaramıyor, İçerisinde bir sürü ürün yetişiyor filan. Yani bunlar aradaki fark. Bir de burada olmayan biyolojik çözülme var. Biyolojik çözülmede organik çözülme, özellikle insanların, hani bitki ve hayvanlar da var ama özellikle insanların böyle büyük kaya parçalarını e, dinamitlerle patlatarak yol yapması veya diğer işte şeyler yapmaları amacıyla kayaları çok un ufak etmelerine organik çözülme, biyolojik çözülme deniyor. Nemli bölgelerde, şuradan hemen çizmeye çalışayım. Nemli bölgelerde yağışlarla oluşan, yağışlarla oluşan böyle yağışlı bölgelerde daha doğrusu e, yağışlar toprak üzerindeki mineralleri yağışlarla yerin altına sızdırır. Bu olaya toprağın yıkanması deniyor. Çok yıkanmış topraklar verimsiz olur. Mesela Ekvator'un toprağı o kadar verimli değil. Sonra Doğu Karadeniz'in toprağı, Muson Asyası'nın toprağı o kadar verimli değil. Ama çok yıkanmış bölgelerde bitki artığı da tekrar oluşacağı için tekrar humus oluşur. Nötr topraklar oluşur. Yani yıkanınca gider mineraller ama tekrar bitki artığı oluştuğu için nötr topraklar oluşur. Ama yıkanmanın olmadığı kurak bölgelerde madensel tuzlar, mineraller birikir. Özellikle tuzlar hiç yıkanma olmadığı için birikir, birikir. Tuzlu ve verimsiz topraklar oluşur. Yani toprağın çok yıkanmışı da iyi bir şey değil, hiç yıkanmamışı daha kötü bir şey. O yüzden toprağın şey arası makbul. Toprağın bölümleri vardır. Toprağın yerin altına doğru olan bölümlerine horizon denir. Toprağın yerin altına doğru olan böyle A, B, C, D horizonları vardır. Dört horizonu vardır, bölümü vardır. D ana kayadır. C'de yavaş yavaş işte böyle toprak oluşumu başlar. B hem solucanların işte hem de birikmenin çok fazla olduğu, aslında bitki köklerinin falan da ulaştığı e, horizondur. A horizonu ise toprak süpürülmesinin, yıkanmanın olduğu horizondur. Yani B horizonu biraz daha verimli olan yerdir. Toprağın böyle horizonu varsa bu tür topraklara zonal topraklar denir. Zonal topraklar. Zonal toprakların diğer adı yerli topraklardır. Zonal toprakların oluşumuna kayanın yapısı etki eder, iklim etki eder. Yani sıcaklık ve yağış rejimi etki eder. Sonra yer şekilleri etki eder, organizma etki eder ve zaman, süreç etki eder. Yani hemen kolay toprak olmaz. İşte yirmi otuz yılda böyle sadece üstündeki en ufak bir milim şey oluşur. Çünkü bütün e, kumlar da eğer içerisine su girerse, içerisine bitki artı falan girerse toprak olabilir. O yüzden süreç çok önemli. Yani on bin yılda, yirmi bin yılda topraklar oluşuyor. O bizim ve sonra da erozyonla gidiyor. O yüzden toprağın da tabii erozyona maruz kalmaması gerekiyor. Böyle zonu olan topraklara zonal topraklar denir dedik. Zonal topraklar iki gruba ayrılır. Bir nemli bölge toprakları, bir de kurak bölge toprakları olmak üzere.
Nemli bölge topraklarından ilki tundra topraklarıdır. Tundra toprakları Kanada'da, İskandinav Yarımadası'nda, Sibirya'da, yani Kuzey Yarımküre'de altmış ile yetmiş derece enlemleri arasında görülür. Şurada göstermeye çalışayım. Bakın çizmeye de çalışıyorum şöyle. Bakalım bunu çizebilecek miyim? Bunu ilk defa deniyorum. Şöyle yapmaya çalışayım. Aslında bunu böyle ilk defa yapıyorum. Dünya haritasını şöyle çizmeye çalışayım. Şöyle. Haydi böyle olsun. İdare eder işte. Şimdi e, tundra toprakları yalnızca kuzey yarımkürede altmış yetmiş derece enlemleri arasında görülüyor. Şuralarda görülüyor. Biraz daha yukarıda hatta. Ve yılın on ayı donmuş halde sadece iki ay karlar buzlar eridiğinde ortaya tundra denilen bataklıklar içerisinde cılız otlar çıkıyor. Ve o otların yetiştiği toprak da tundra toprakları. Tundra topraklarında tarım yapılamıyor. Tarımın yapılmadığı topraklar. Çöl topraklarına geçmiş hemen ama biz ona hemen geçmeyeceğiz. Çöl topraklarına yukarıdan aşağıya doğru inelim. Zaten kutupta toprak yok biliyorsunuz. Şöyle biraz daha hemen diğer sayfaya geçeceğiz ama neyse ben buradan geçmeden hemen şuradan söylüyorum. İkinci toprak podzol toprakları. Podzol topraklar da iğne yapraklı ormanların altında görülüyor. Yani nerede görülüyor dersek işte podzol topraklarda şuralarda görülüyor. İğne yapraklı ormanların altında Sibirya'da, Doğu Avrupa'da, Kanada'da, İskandinavya'da, buralarda podzol topraklar görülüyor. Bizim ülkemizde de Batı Karadeniz'de görülüyor. Ee, çam ağaçlarının yani iğne yapraklı boreal ormanları, tayga ormanları dediğimiz ormanların altında görülen topraklar ve bu da çok fazla verimli sayılmaz. Çünkü çok fazla tarım ürünü buralarda yok. Üçüncü tür toprak laterit topraklar. Laterit topraklarda çok yağışlı bölgelerde görülen çok yıkanmış topraklar. Özellikle Amazon Havzası'nda, Kongo Havzası'nda, şurada devamında Endonezya adalarında buralarda laterit topraklar görülüyor. Laterit topraklar çok yıkanmış topraklar. O yüzden mineralleri yerin altına sızıyor. O yüzden o kadar verimli değil. Bizde de Doğu Karadeniz'de görülüyor laterit topraklar. Çok fazla yağış olduğu için Rize çevresinde görülüyor.
Ve rengi de kırmızımsı. Bakın çok e, eski zamanlarda, yani eski zaman derken şöyle üç dört yıl önce, belki de biraz daha fazla, beş altı yıl önce bir üniversite sınav sorusu vardı. Toprak türü sorulmuştu o dönemde, iki üç tane toprak sorulmuştu ve rengi kırmızımsıdır diye başlıyordu. Bunun rengi kırmızımsı laterit topraklarının, ama kırmızımsıdır diye başladığı için herkes Terra Rosa'ya gitmişti. İşte aradaki fark bu. Laterit toprağın rengi kırmızımsı, Terra Rosa'nın re-, rengi direkt kırmızı. Hemen ona gelelim. Dördüncü toprakta kırmızı e, renkli Terra Rosa toprağı. Akdeniz iklimi etkili olan bu Akdeniz çevresinde İtalya'da, işte İspanya'da, Fransa'nın güneyinde, Türkiye'de, Akdeniz'de, Ege'de, sonra Amerika'da, Kaliforniya'da, sonra Avustralya'nın güneybatısında burada, Afrika'da, Kap bölgesinde, Şili'de, Orta Şili'de, buralarda görülen toprak e, kırmızı renkli Terra Rosa toprağı. Turunçgil tarımına elverişli toprak ve içerisindeki demir oksit oranı fazla olduğu için kırmızı rengi almış durumda. Ve beşincisi de kahverengi orman toprakları. Kahverengi orman toprakları da bu da geniş yapraklı ormanların olduğu Batı Avrupa'da, sonra Amerika'da görülen toprak. Bizde Orta Karadeniz'de az bir şey görünüyor. Ama humus yönünden zengin ve verimli topraklar kahverengi orman toprakları. Bunlar nemli bölge toprakları. Kurak bölge topraklarına baktığımız zaman kurak bölge topraklarının ilki Çernezyom toprakları. Onu da şurada farklı bir renkle göstermeye çalışayım. Çernezyom toprakları, Çernezyom toprakları işte burada görülüyor. Onu şununla göstereyim. Biraz da büyüteyim. Çernobil'den aklınızda kalsın. Çernezyom toprakları kurak bölge topraklarının en verimlisi. Ee, Rusya, Ukrayna bu bölgelerde görülüyor. Amerika'da görülüyor çernezyom topraklar. Bizde de Erzurum, Kars'ta görülüyor. Erzurum, Kars'ın toprağı, Çernezyom toprağı verimli toprak ama Erzurum, Kars'ta pek bir şey yetişmiyor. Çünkü iklimi çok elverişsiz. Evet, diğer toprak, kurak bölge topraklarından çöl toprakları. Orta enlemlerdeki, bu Orta Asya'daki çöllerde, kimyasal ayrışmanın yetersiz olduğu yerlerde ve e, otuz derece enlemlerindeki çöllerde görülüyor. Hemen diğer sayfaya geçelim bakalım ne varmış o sayfada. Şunu da büyüteyim biraz. Ne oldu? Heh. Evet, şuradan bir büyüteyim. Sonra da tamamen büyüteyim şöyle. Burada benim anlattığım topraklar var kahverengi.
Heh, ona da geliyoruz. Çöl topraklarını geçtik. Kurak bölge topraklarını burada hepsini almış. Toprakların tamamını almış böyle aynı yerde. Ben ayırdım nemli bölge ve kurak bölge diye anlatırken size. Kahverengi ve kestane renkli step toprakları da bizim İç Anadolu'nun toprağı. İç Anadolu'da, doğuda, Güneydoğu'da görülen toprakta kahverengi veya kestane renkli step toprakları çok fazla verimli değil, nispeten verimli. İşte orta kuşaktaki böyle uzun e, boylu çayırların olduğu veya step arazilerde görülen topraklar. Bunlar da kurak bölge toprakları. Şimdi bunlar zonal topraklardı. Yani e, yerin altına doğru katmanları olan topraklardı. Zonu olmayan başka yerden gelen topraklara da azonal topraklar deniyor. Şöyle aşağıya doğru inelim. Azonal topraklar deniyor. Örneğin akarsular, <clears throat> akarsuların taşıyıp getirdiği ve biriktirdiği topraklara alüvyon deniyor. Ve bu topraklara alüvyal topraklar deniyor. Rüzgarların taşıyıp biriktirdiği topraklara lös deniyor. Buzulların taşıyıp biriktirdiği topraklara ise moren deniyor. Burada hepsini bir arada vermiş ama mesela eğimli yamaçlardan inen yüzey sularının bu yamaçların eteğinde biriktirdiği yığınaklar üzerindeki topraklara kolüvyal topraklar, bitki örtüsünün olmadığı eğimli arazilerde oluşan ince tabakalı taşlı topraklara litosol ve daha çok lav örtülerinin, lös depolarının kumulların üzerinde gelişen gevşek ve derin tabakalar üzerinde top, oluşan topraklara da regosol topraklar deniyor. Bunlar başka yerden gelen topraklar. Özellikle şu üçü verimli topraklar. Yani alüvyonlar, lösler, morenleri az verimli diyebiliriz. Çünkü morenlerin oluştuğu yerler zaten sonuçta kutba yakın yerler veya yüksek dağların altındaki yerler. O yüzden böyle çok fazla diyemeyiz. Bunlar da azonal topraklar, yani taşınmış olan topraklar. Bir de henüz daha oluşum safhası yeni olan A ve C horizonları tam olarak oluşmamış olan topraklar var. O topraklara da intrazonal topraklar deniyor. Yani A ve C horizonu yok, B ve D horizonları var. İşte bu tür topraklara, yani daha henüz oluşum safhası yeni olan topraklara intrazonal topraklar deniyor. Bu toprakların oluşmasında kayaçların özelliği ve yer şekilleri etkili. Kurak veya yarı kurak bölgelerde oluşan tuzlu topraklara halomorfik topraklar deniyor. Bunlar tabi buharlaşmanın fazla olduğu yüzeylerde, tuz birikiminin fazla olduğu yerlerde görülüyor. Sulak alanlarda çoğunlukla taban su seviyesinin yüzeye yakın olduğu yerde oluşan topraklara hidromorfik topraklar deniyor.
Çukur yerlerde falan daha fazla oluyor. Ve kireçli arazilerde oluşan topraklara kalsimorfik topraklar deniyor. İşte bunlar da intrazonal topraklar. Dünyadaki toprak çeşitleri böyle. Bakalım şöyle. Türkiye'deki toprak tiplerine baktığımız zaman şöyle boş bir arazi sayfa var mı bakalım. Yokmuş. Hemen geri gidelim şöyle ikiye. Türkiye'deki toprak tiplerini de şurada göstermeye çalışayım ben size. Şöyle çizerek. Türkiye'deki toprak tiplerini harita üzerinde göstereceğim. Kendim çizmeye çalışıyorum şöyle. Artık çizebildiğimiz kadar, yani mouse'la bu kadar oluyor. Eğer şeyle çizmiş olsaydım, tablet falan olsaydı o zaman çok daha güzel olacaktı ama elimde bilgisayar var, mouse'la bu kadar oluyor. Hemen rengini de şuradan değiştirelim. Şimdi Türkiye'de Doğu Karadeniz'de oluşan topraklara laterit topraklar deniyor. Doğu Karadeniz'in toprakları laterit. Batı Karadeniz'de oluşan toprak, topraklara podzol topraklar deniyor. Batı Karadeniz ve Marmara'nın kuzeyinde. Burada podzol topraklar var. Ege'de, Akdeniz'de, <clears throat> Ege'de, Akdeniz'de, Güney Marmara'da oluşan topraklara terra rosa deniyor. Bu topraklarda terra rosa. İç bölgelerde oluşan topraklara da kestane renkli veya kahverengi step toprakları deniyor. Tabii Orta Karadeniz'de biraz kahverengi orman toprakları var şuralarda. Kahverengi orman toprakları var. Ve şurada da bunu da büyütelim şöyle. Erzurum-Kars bölümünde de çernezyon var. Türkiye'nin en verimli topraklarından. En verimli toprakları bir alüvyon toprakları, bir de bu çernezyon toprakları. Bunlar Türkiye'nin verimli toprakları. Hemen bir de alüvyonları da farklı bir renkle göstereyim. Onu da ne ile göstereyim? Onu da hadi sarıyla göstereyim. Şurada Çukurova'da, Çukurova'da, sonra Bafra'da, Çarşamba'da, sonra Ege'deki küçük delta ovalarında veya Graben dediğimiz bu ovalarda oluşan topraklara da alüvyal topraklar deniyor. Türkiye'deki toprak tipleri genel olarak böyle. Hemen bir daha tekrar edelim. Doğu Karadeniz'de laterit, Batı Karadeniz'de podzol, Orta Karadeniz'de kahverengi orman var biraz. Ege'de, Akdeniz'de terra rosa, iç bölgelerde kestane renkli veya kahverengi step toprakları, Erzurum, Kars bölümünde çernezyomlar ve kıyılarımızdaki o güzel verimli alüvyal birikintilerde de alüvyal topraklar var. İşte Türkiye'deki toprak tipleri de böyle.
Evet, bir de erozyon ve heyelanı anlatayım size. Bundan sonra bakarız, zaten dersimizde o zaman bitmiş olacak. Erozyon ve heyelan arasındaki fark da bu. Şu ana kadar bir kontrol yapalım. Şimdi hep sayfadan gidiyordum. O yüzden bir kontrol edeyim. Şu ana kadar, evet, şu ana kadar anlattığım her şeyi gördünüz, dinlediniz değil mi arkadaşlar? Biriniz yazsın. Ben bir kontrol yapayım çünkü. Evet. Tamam, güzel, süper. Şimdi bir de erozyon ve heyelanı anlatıp ondan sonra bu olayı sonlandıralım bugün. Tekrar ikinci sayfanın sonuna geleyim ki orada bir boşluk bir yer gördüm. Heh, orayı da kullanayım. Büyüteyim önce büyütüyorum. Sonra da burayı kullanıyorum. Rengini de değiştirelim. Şöyle. Evet. Önce erozyonu. Bunu da kalınlığını da birazcık azaltayım. Önce bir çöpe atayım. Önce erozyon. Erozyonmuş. Onu da yıllarca böyle Türkçecilerle tartışa tartışa bir ara erezyon diyordum. Ama doğrusu erozyonmuş. Erozyon şu: bitki örtüsünün pek olmadığı ve veya cılız olduğu bir yamaçta, yamaçta şu sadece sadece bu renkle çizdiğim toprağın, sadece bu renkle çizdiğim toprağın dış kuvvetler tarafından, özellikle akarsular, rüzgarlar tarafından başka bir yere taşınmasına yamaç süpürülmesi veya toprak kayması deniyor. Bunu en çok akarsu yapıyor. Akarsuyun toprağa taşımasına erozyon deniyor. Akarsu toprağa taşırsa, ki her yıl Kıbrıs büyüklüğünde toprağımız deniz kenarlarına gidiyor. Böyle yüzyıllar sonra, binlerce yıl sonra işte Çukurova gibi bir alüvyal ova oluşuyor. Veya e, barajlara gidiyor. Barajlar doluyor. Barajların ömrü kısalıyor böylelikle. Bu erozyon. Ve Türkiye'de nerede erozyon görülür dersek, Türkiye'de erozyon en çok iç bölgelerde görülür. Hadi şurada tekrar hemen kısaca göstermeye çalışayım. Türkiye'de en çok erozyonda İç Anadolu'da, Doğu'da, Güneydoğu'da, yani bitki örtüsünün pek olmadığı veya cılız olduğu iç bölgelerde, buralarda görülür erozyon. Ve erozyonu önleyebiliriz. Erozyonu nasıl önleyebiliriz? Erozyonu önlemek için bir kere ağaçlandırma yaparız. Yani şuralara ağaç dikeriz şöyle. Sonra Teraslama dediğimiz duvar öreriz. Mesela hiç alakasız yerlerde uzun yola gittiğiniz zaman filan böyle yol kenarında duvar görürsünüz, file görürsünüz. O duvarlar, fileler işte toprağın buradan kayarsa en azından burada kalsın, daha da aşağıya inmesini engellemek için yapılır. Sonra toprağın çiftçiler tarafından böyle eğime dik sürülmesi gerekiyor. Şöyle sürülürse, şöyle sürülürse o zaman toprağı daha çabuk götürür. Ve nöbetleşe ekim yapılması gerekiyor. Yani bir yıl bir ürün ekiliyorsa ertesi yıl farklı ürün. Mesela bir yıl buğday, arpa ekiliyorsa ertesi yıl da kendisi kökü toprağın içerisinde olan patates, soğan, işte havuç gibi ürünler ekilirse o zaman buna nöbetleşe ekim deniyor. Topraktan hep aynı mineral alınmamış oluyor. Böylelikle toprak fakirleşmemiş oluyor. Buna erozyon deniyor. Erozyon şu an oluyor bakın. Eğer dışarıda bizde mesela ben Batı kentteyim. Şu an hafif hafif yağmur yağıyor. Böyle yüksek yerlerden, bitkinin olmadığı yerlerden toprak derelere, böyle çaylara doğru gidiyor. Ondan sonra da büyük akarsulara doğru gidecek bu. Şu an erozyon oluyor. Eymir tarafında da oluyor veya böyle yüksek olan bitkinin olmadığı her yerde erozyon oluyor. Erozyonu önleyebiliriz. Tema Vakfı bu iş için kurulmuştu bir zaman. Tema Vakfı'nın başkanı da Hayrettin Karaca da öldü. Onu da rahmetle analım. Adam giysi markasını falan bırakıp bu işlere adamıştı kendini. Artık doğru yolu yaşlanınca bulmuştu. Umarım o kadar yaşlanınca bulmayız doğru yolu. Hepimiz daha gençken buluruz. İşte buna erozyon deniyor. Ama heyelan böyle bir şey değil. Şimdi de heyelanı gösteriyorum. Heyelan, eğimin yağışın fazla olduğu ağaçta olabilir. Heyelanın diğer adı da göçmedir. Ağaçta olabilir, sonra evde olabilir. Her şey olabilir. Ormanlık bir arazide olabilir burası. Eğimin yağışın fazla olduğu, bitki örtüsünün ormanda olduğu, tabakaların şöyle eğim doğrultusunda uzandığı, tabakaların eğim doğrultusunda uzandığı ve tabakaların killi olduğu. Çünkü kil geçirimsizdir. Suyu görünce şişmeye başlar, akmaya başlar. Böyle hazırlanır akmaya. Şuradan tabaka aşağıya doğru akacak yani. İşte toprakla birlikte, şu yamaçtaki toprakla birlikte ana kayanın da komple göçmesine, bu bölgenin şuranın komple gitmesine gösterelim şöyle. Buranın komple gitmesine, aşağıya inmesine heyelan deniyor. Heyelan olduğu zaman can ve mal kaybı olur. Heyelan olduğu zaman duyarsınız.
Ve heyelan nerede olur dersek, heyelan Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de. Yani eğimin, yağışın fazla oldu. Bak orman da var Karadeniz bölgesinde. Hadi şöyle buradan keselim. Orman da var. Burada görülür. Karadeniz bölgesinde görülür. Karadeniz bölgesinde çok görülür. Çünkü tabakalar hem eğim doğrultusundadır, hem killidir, hem de böyle akmaya hazırlanır. Şimdi Karadeniz'in doğal dengesini çok bozdular. Böyle uzun uzun tokiler yapıldı. Eskiden de heyelan oluyordu ama yani çok fazla, hani sadece bir aile böyle iki katlı bir evde oturuyordu şöyle. Şimdi böyle uzun uzun binalar yaptılar. Alttaki kil tabakasına bakmaksızın ileride umarım başlarına bir şey gelmez. Çünkü bak Meltem'in kardeşi de burada oturuyor. Onlar da Arhavi'deydi. Onlar daha düz yerde oturuyor ama o şeyde Artvin'in ve Rize'nin yamaçları var. Oralarda çok heyelan olacak ileride. Sizin orta yaşlılığınıza falan veya yaşlılığınıza doğru çok o bölgelerde heyelan şeyi duyacaksınız, lafı duyacaksınız. Ve şunları atalım. Normal sayfaya gelelim. Ben de şöyle şuradan bakayım. Ve heyelan olduğu zaman, heyelan olduğu zaman e, duyarsınız, can ve mal kaybı olur. Heyelandan kurtuluş yolu yok. Heyelandan kurtuluş yolu doğal dengeyi çok fazla bozmamak. Doğal dengeyi koruyacağız. Ve böyle bir e, şey sorusu vardı, üniversite sınav sorusu vardı. Heyelanlı bir bölge, heyelanlı bölgede şöyle şurada çizeyim bak, tam şunun üzerine çizeyim. Heyelanlı bir bölgede şurada altta köy var. Diyor ki bu köyün heyelandan kurtulması için ne yapması gerekir diye bundan beş altı yıl önce çıkmış bir soru. Bu köyün alınıp heyelan olmayacak düz bir araziye götürüp taşınması gerekiyor. Yani heyelandan tek kurtuluş yolu var, kaçmak. Başka hiçbir kurtuluş yolu yok. Heyelandan doğal dengeyi bozmayacaksın ve heyelan, çünkü ağacın kökü, ağacın kökü böyle zıpkın gibi olsa, böyle ana kayaya yapışsa bile üstteki tabakanın kaymasını engelleyemez. O yüzden heyelandan tek kurtuluş yolu var. Uzak diyarlara gitmek, heyelanın olmadığı yerlere, düz yerlere gitmek. Yani işte heyelan da bu. Topraklar böyle, erozyon, heyelan böyle. İşte böylelikle, böylelikle konularımızı da, bugünkü konularımızı bitirmiş oluyoruz yavaş yavaş. Buradan devam ettiğim için bir sıkıntı oldu mu? Şimdi ben bir önce yayını durdurayım. Bunu atacağım çünkü. Bir dakika bekleyin.